Oh, evimdeyim. Saray gibi evimdeyim. Oh. Hmm.
Koyayım mı sana?
Oh, mavişim benim. Senin çay koyan ellerini öperim senin.
Afiyet olsun öküzcüm.
Pampacığım, peynirden yedin mi? Yandım! Yandın mı? Sen daha çok yanacaksın, zıp çıktı.
Ya abi ya, abi bari kahvaltı ederken çıkar şunu.
Bıyık ya. Nereye koyacağım ya? Kendimi böyle cıplak hissediyorum yani.
Oğlum seninki de iyi ha. Böyle yemek falan yerken çıkar kenara koy. Halbuki benim gibi fırça sapı gibi böyle ciciş, minnoş, böyle bebeksi bıyığın olsa gerçek, onda sıkıntı oluyor. Çorbaya giriyor, çaya giriyor. Hep sıkıntı yani.
Bak düzgün iç o çayı. Vallahi kazağın üstüne falan dökersin seni paralarım burada. Nahide aldı o kazağı bana. Yapma lan. Lan.
Çıbık.
Nahide! Karım! Nahide! Oğlum arasana şu kadını ya. Şule midir nedir? Ara şikayetinden vazgeçsin.
Oğlum bu saatte o uyuyordur.
Oğlum ararsın uyanır işte. Ara uyansın.
Lan uyanırsa Godzilla gibi uyanır. Allah Allah ya bir yedirtmedin şu kahvaltıyı. Arayacağız diyoruz ya.
Ben seni anladım. Sen dayak yemekten korkuyorsun değil mi Kuzey abi?
Oğlum sen beni öyle takma bıyıklı, çakma ordu smackdown'cılara benzetme. Ben döverim adamı.
Sabah şerefleriniz hayır olsun. Aa. Oo, Kuzey Bey, afiyet olsun. Rahatınız yerinde mi? Ah, çok güzel. Hemen bir yastık getir Kuzey Bey'in arkasını destekleyelim, rahatı bozulmasın.
Getireyim baba.
Lan tırsık. Yılık. Babam mecazi anlamda diyor. Hemen şey yap yani. Hayret bir şey. Ama sen de hala bu yalakayı evlat diye seviyorsun ya. Pes ya.
Yaşar amcacığım ne yalan söyleyeyim. Vallahi beni vurdun ya, dünyaları verdin bana.
Lan konuşma konuşma. Vallahi böbür böğrünü delerim ona göre ha.
Bağımı duydun. Alalım Kuzey Bey masadan haydi.
Lan ben varken sana mı laf düşer? Değil mi baba? Ben buradayım.
Ama çocuk da haklı yani bir yandan. Diyeyim ki Kuzey oğlum diyeyim. Konu komşunun diyeyim. Diline düşmeden diyeyim. Acaba efendi efendi evine mi gitsen diyeyim. Haydi.
Doğru. Ben git.
Aa, aklıma ne geldi? Şimdi ben giderken dalgınlığıma gelir karakolun birine giriveririm, ondan korkuyorum.
Lan fasulye zırhı. Bana bak. Eğer gidersen karakola marakola ben de derim ki namusumu temizledim. O zaman sen ayıkla pirincin taşını.
Tamam baba. Kuzey bu evden gidecek ama bir şartla. Bağ koyduğun yasağı kaldıracaksın.
Evet. Şartmak yok. Şartmak yok.
İyi. O zaman Kuzey yerine ben gider şikayet ederim sizi.
Ah, görüyor musun Hanife? Görüyor musun Hanife? Bunları doğuracağına taş doğraydın sen vallahi.
Tövbe de tövbe.
Baba ben hariç değil mi?
Sen taşın daha büyüğüsün, kara taş.
Karabaş ne ya? Ayıptır ya millet yanı köpek mepek karabaş ayıptır baba.
Ah, ne haliniz varsa görün. Bak, bana bak. Bir daha seni kızımın yanında görürsem yarım kalan işi tamamlarım ona göre. Ha. Yürü kız, evimizde kahvaltı edelim. Hadi yürü.
Mavişim sen beni bırak hadi evime, ben gideyim. Sorun çıkmasın.
Tamam haydi.
Ya siz neyin gevşekliğini yaşıyorsunuz? Nasıl insanlarsınız ya? Oğlum beni delirtmeyin. Benim karım içeride. Senin ablan içeride. Hiç mi merak etmiyorsun sen?
Oğlum niye celallendin bu kadar? Tamam ziyaretlerine gideriz hadi.
Ay yengeme selamı söyleyin ha. Daha içeride zaten ben giderim onu görmeye.
Sen sabrı. Bıyık mı? Bıyığımı şey yapma.
Şuna bak ya. Süt dökmüş kedi gibi nasıl da suçsuz suçsuz oturuyorlar orada.
Vallahi gören de sizi masum sanır ha. Yenge nasılsın, iyi misin?
İyiyim Yıldız'ım. İşte ne kadar iyi olunabilirse. Ben iyiyim de Seferim sağ oldu.
Ben sana küsüm Nahide.
İnsan hiç hapisteki karısına küser mi?
Küser. Karısı kocasını düşünmeyip mahpusa girerse, kocasını böyle dışarılarda yapayalnız bırakırsa küser yani. Ya ben sensiz ne yapacağım Nahide dışarılarda? Geceleri falan nasıl uyuyacağım hiç mi düşünmedim beni?
Kıyamam. Çok haklısın Seferim. Ben bu dul yabaninin aklına uydum, bir eşeklik ettim. Emme sen beni affet.
Kuzey, çok mu kızıyorsun ba?
Çok kızıyorum abla. Şu halinize bir bak Allah aşkına, düştüğünüz duruma bak ya.
Kuzey ben ne ettiysem senin iyiliğin için ettim. O şırtan karı senin yakandan düşsün diye ettim.
Abla, Şule'den ben de kurtulmak istiyorum ama sence yolu bu mu? Yani yolu kıza gülme gazı verip işkence etmek mi?
<laughs> Ya azıcık gülsün diye yaptık. Bak ama gazı yiyince o buz gibi karı vallahi tereyağı gibi eridi ya.
<laughs>
Abla ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ya ne yapayım, bu da benim bağımlılığım. Ben haftada bir birini eteleyip bayıltmazsam kendime gelemiyorum ya. <laughs>
Bana bak, hepinize söylüyorum. Bundan sonra Şule ile kimse uğraşmayacak. Sefer de dahil. Anladınız mı beni? Bu benim meselem. Yıldız?
E tamam ha.
Tamam, ben de söz veriyorum. Ben senden habersiz artık hiç kimseyi eteleyip bayıltmayacağım.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Süre doldu.
Evet tamam.
Bir şeye ihtiyacın var mı abla?
Yok yok, anamgiller getirdi. Hadi görüşürüz. <laughs>
İyi hadi biz kalkalım. Siz az biraz hasret giderin ha. Yengecim ben sana üç beş bir şey getirdim ama yine istersen söyle, tamam mı?
Ah benim düşünceli görümcem. Sen çok seviyorum.
Haydi.
Nahide bir şey yapma, ben seni bir şekilde bu delikten çıkaracağım ben seni.
Sen beni düşünme Seferim.
Ne demek düşünme Nahide ya? Ben seni düşünmeden bir saniye bile geçmiyor benim hayatımda yani. Düşünme ne demek?
Ah benim canım kocam, canım. Ya ben, ya ben. Sen o kara gözlerinde sefere çıkmadığım her saat yanıyorum, kavruluyorum. Ben Nahide'ni sakın unutma, tamam mı? Bana mektup yaz.
Yazmam mı kız? Yazarım, en güzel mektupları yazarım sana. Hem de ucunu da yakarım o mektupları.
Ah ben de o ucunu ruj sürer öperim. Şişt, bir kere öpeyim mi?
Nahide saçmalama, adamların yanında yapma şunu ya.
Hadi konuş, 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 konuş.
Bu ne bu ya şu an? Bir iki dakika romantizm yapacağız, pis bıyık ya.
Olsun. Sen bıyıksıza yakışıklısın.
Değilim Nahide de sen öyle diyorsan öyle olsun.
Görüş bitti.
Seferim beni sakın unutma, tamam mı? Bana bak, benim yokluğumda sakın duş alayım deme. Yoksa seni çok fena yaparım.
Sadece bileklerime kadar elimi yıkayacağım. Duş yok. Duş yok Nahide.
Aferin. Sefer.
Seni seviyorum Nahide. <laughs> Olmadı bu. <laughs>
Ha bekle aşkım, dur ben seni indireceğim.
Yavaş.
Ne biçim araba ya bu? Dur tam.
Yavaş yavaş.
Dur öyle oğlum.
Tamam ha, acele etme.
Sen şey yapma.
Tamam gel şöyle.
Öyle bırakır mısın patates çuvalı gibi ne yaptın?
Ah.
Kolunu molunu koparacaksın adamın. Bin arabaya çık şuradan.
Ya asıl sen bırak abi, ben hallediyorum. Gel aşkım.
Bırakır mısın? Gelme aşkısı. Hayret bir şey. Ya hasta adama nasıl dokunulur onu bile bilmiyor. Hatırlatırım dedeme yıllarca ben baktım rahmetliye.
He öyle bir baktın ki yatalak adam senin görünce korkup kaçmaya başlıyordu. Bırak abi. Yürü aşkım ha.
Kız delirtme beni.
Ay.
Hayret bir şey ya. Zaten üstüme gelme, sinirlerim bozuk. Bırak pam pam ben taşırım. Gel şu arabaya otur. Bırak çekil. Zaten her şeyin bir taktiği var kızım. Öyle olmaz. Yaralı adam böyle koltuklara kaldırılmaz. Çık çekil.
Ya abi ne yapıyorsun?
Ya çık çekil.
Aa! Aa!
Kolunu çek, kolu kaldı.
Aa! Abi ya dur, adam üçe ayrıldı ya.
Nasıl ağır kızım kolundan dolayı olmuyor.
Aa!
Çıkar kolunu.
Ya abi!
Kaldırım.
Aa düşecek ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tut.
Ulan düşürdün adamı.
Kuzey. İyi misin kalk.
İyi misin Kuzey?
Öldü mü ne oldu ya?
Ya bir dakika ya.
Kalk lan iyi misin?
Ya
Senin yüzünden oldu bu.
Ama senin yüzünden ya.
Tutar mısın? Kalk lan.
o kadar da değil. Tamam ben kendim yürürüm ya.
Tamam aşkım kalk, kusura bakma.
Kalk tamam.
Abi, abi.
Tamam be. Allah Allah. Oğlum hani Şule'yi arayacaktın. Öğlen oluyor lan. Ara artık hadi.
Ben o işi kendim çözeceğim. Başka türlü. Sen merak etme hadi.
Oğlum bir... Kuzey beni delirtme bak yani. Arayacağım dedin. Ara şu kadını, şu karımı çıkarın artık bak. Hadi ara şu Şule'yi ya.
Aramayacağım.
Arayacağım Kuzey, beni delirtme bak. Karımı çıkaracağım, beni zorla delirttin şu an şurada. Kız çıkar, ara çıkar şu karımı.
Oğlum Şule'nin derdi Nahide değil. Bir başkası da değil. Onun derdi benim. Benle görüşmek istiyor. Ama ben onun oyununa gelmem.
Ha, benim karım oyuncak tabi. Ha?
Ben o kadını çok iyi tanıyorum. Anladın mı? Ben şimdi onu yok sayacağım. O da sıkılacak, pes edecek. Sen karını görmek istiyorsan onunla pazarlık masasına oturtmayacaksın beni Şule'yle.
Abi ya, Kuzey haklı. Şöyle sırf kendine çekmek için yapıyor bunları.
Ha, benim karım da balık yemi değil mi? Yem benim karım yani.
E o da kendini yem ettirmeseydi abi. Niye kaçırdı Şule'yi?
Ha. Sen şimdi son sözün bu mu senin şimdi?
Oğlum ben bir şey demedim ki. Yıldız dedi.
Oğlum ben salak mıyım? Tamam Yıldız'dan önce senin bir cümlen vardı yani. Son sözün aramayacağım falan dedin. Aramıyor musun? Son sözün bu mu şu an?
Aramayacağım.
Bitti! Bitti al cümle alem duysun. Bitti. Sefkus şu an bitti burada.
Oğlum bak çok büyük konuşuyorsun sonra pişman olursun ha.
Hı? Al. Sefkus.
Ne bu?
Selamımı kendi başıma yaptım. Sana ihtiyacım yok. Onu anla diye yaptım. Hadi bakalım.
Tamam ha, sen merak etme, ben onu yumuşatırım.
Ya neyini yumuşatacağım bunun? Oda sıcaklığında yumuşar bu zaten.
İyi, bir şeye ihtiyacın olursa haber verirsin, tamam mı?
Aa, annem beni pamuklara sarıp sarmalar şimdi sen merak etme.
Yine de benim gibi bakamaz ama.
Abi.
Tamam abi, tamam.
Geç.
Haydi.
Yürü. Hadi ya.
Aha. Geliyor gönlümün sultan.
Aha, geliyor gönlümün efendisi. Ay. Aşkım.
Aşkım. Çok özledim seni.
Dur la dur. Aha, bir görün olacak şimdi.
Ama ben senin kokunu duyunca dayanamıyorum ki.
Maşallah. Hazır cevaplığından sadece kavga ederken değilmiş.
İçinde sen ol da ben her şeye razıyım. İster savaşalım, ister sev...
Hös ula, hös. Aa, biraz daha burada kalırsak o zaman göreceksin savaşı. E haydi ne duruyoruz, girelim içeri.
Bir takip eden oldum diye baktım ama yok. Asayiş Berkemal.
O düştüğümüz hallere bak. Haydi.
Nerede kalmıştık? Seni ne kadar özlediğimi söylemiş miydim?
He, söylemiştim.
Peki bu maviş maviş gözlerini, kırmızı kırmızı saçlarını görmeden edemediğimi, bilmiş bilmiş böyle gülümsemeni,
Dur la, birileri duyacak şimdi.
o dudağının yanındaki belli belirsiz çukuru görmeden edemediğimi söylemiş miydim?
Dudağımın yanında çukur mu varmış?
Var, var ama hiç yanına gelemiyorum ki. Bunları söyleyemiyorum ki Mavişim. Ya bu hasretlik ne kadar dandik, ne kadar tırt, ne kadar kötü, ne kadar iğrenç bir şeymiş ya.
Dur la, seviyor mu sövüyor mu anlamadım yani.
Seviyorum prensesim, çok seviyorum. Ama 3 gün ayrı kaldık, bana 3 yıl gibi geldi.
Ya benim 20 yıllık hasretliğim kaç ömrem eder orasını sen düşün bakalım.
Artık böyle şeyler konuşmayacağız. Ayrılık falan yok. Aşk konuşacağız bundan sonra, aşk.
Nasıl olacak? Aa bak bizimkiler 2 günde barışır dedik ama olmadı.
Ya onlar elbet barışır. Kaç senelik ahiretlik.
Vallahi bu sefer zor. Bizim araya girip bir şeyler yapmamız lazım.
Lazım. Ben sıkıldım zaten bundan ya. Liseli aşıklar gibi böyle nedir?
Of. Vallahi bizim yüzümüzden Kamer'le Poyraz'la birbirine hasret kaldı. Poyraz'ı gördükçe içim kahroluyor. Çocuk kendini kahretti.
Kamer de aynı durumda vallahi.
Ne yapalım ah? Bir çay kahve söyle de içelim bari.
Ne oldu?
Babam, babam geliyor ya.
Hani bizi kimse takip etmediydi?
Ha ne bileyim biri ihbar etmiş herhalde. Çok ulu çok. Oy. Kaç.
Bak delikanlı.
Siz rahatsız olmayın Minay.
Buralarda böyle kaba sakal gibi bol sakallı, fasulye sırrı gibi uzun, meymenetsiz, bir işe yaramaz, nemrut bir adam gördün mü sen hiç buralarda?
Beni mi diyor ya?
Sus la, yerimizi belli edeceksin şimdi.
Böyle sorunca bilemedim ki şimdi.
Yanında da dünyalar güzeli, kırmızı saçlı güzel bir kız var. Ha?
Ha, demin şuradaki masada oturuyorlardı ama kalkmışlar herhalde.
Şu an. Kaç ulan kaç. Oy. Ah, dur yeter Kuzey. Yeter. Yeter. Ay. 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 Ah, tamam mı? Atlattık mı?
Atlattık atlattık, yok.
Oh. Ay. Allah Allah. Hii, orada.
Kim?
Annem.
Ya bunlar bize çip mi taktı, nereden buluyorlar?
Belli ki istihbarat almışlar. Aramızda hainler var. Aha! Bu tarafa bakıyor. Hadi kaçalım.
Nereye kaçacağız ya? Öpüşelim.
Ne? Dur Kuzey, kaçalım diyeyim sana. Ne öpüşmesi?
Ya öpüşelim.
Ula dur. Koyun can derdinde, öküz yem derdinde.
Ya mavişim, filmlerde öpüşerek saklanmıyorlar mı? Hadi saklanalım.
Ula dur. Bizim filmimizde öpüşerek değil, kaçarak saklanılır. Haydi.
Çök ula fasulye sırrı.
Ya yoklar Yaşar, sahildeyim diyeyim sana ya, yoklar.
Çabuk ol.
Ben şimdi bak buradan AVM'ye gideceğim. Sen de parka mı gidiyorsun, kafeye mi gidiyorsun? Bir yere git bak. Yoklar diyeyim sana ya. Bulurlar, yok burada yoklar.
Ay yeter. Yeter Kuzey ya, şurada duralım ha. Ciğerlerim ağzımdan çıkacak.
Yeter, ben şiştim, ben kaçmayacağım artık.
Saçmalama Kuzey. Baştan konuştuk. Bir süre böyle idare edeceğiz.
Yıldız, ben üç çocuklu adamım bak. Bana olmuyor böyle kaç kovala.
İyi. O zaman kendi dengine göre birini bulursun artık. Benim şartlarım bunlar.
Ya hemen böyle sinirleniyorsun mavişim ya. Gözlerin böyle güzel güzel bakarken birden gece mavisine dönüşüyor. Tamam, gece mavisi de güzel. Ancak ben normal gök mavisini seviyorum.
İyi. Aa, o zaman hadi Ruhi'nin oraya gideceğiz.
Ya bir dakika ya. Hazır sizinkileri atlatmışken neden öpüşebileceğimiz bir yere gitmiyoruz?
Kuzey, öpüşmek yok diyeyim sana. Anla artık, evlenene kadar yok.
Oo, ben o zamana kadar düz duvara öpüşürüm.
İyi, hadi şimdi Ruhi'nin mandıraya gideceğiz ha.
Ya ben sevgilimle buluşacağım, öpüşüp koklaşacağım diye geliyorum. Ben niye kıllı kıllı Ruhi'yi görüyorum?
Çünkü evden çıkarken annemle Ruhi'nin mandıraya gideceğiz dedim. Ama muhakkak oraya gidecekler. Yalanım ortaya çıkmazsın.
Öf, tamam. Ama bak böyle şirinlikler yaparsan, bakarsan ben etkilenirim, öperim.
İyi tamam haydi. Ama artık koşmayalım ha, bacaklarım ağrıdı. Artık burada da bulamazlar herhalde.
Ne oluyor ya? El tutmak da mı yasak?
Herhalde daha insanlar var etrafta.
Ay ben böyle aşkın ızdırabını.
Ne? Ben böyle aşkın?
Böyle aşkın ızdırabı çok güzel dedim Mavişim. Hemen gözlerini laciverde boyuyorsun ya.
İyi. O zaman ayağını denk al. Aa, sen beni burada bekle. Ben gidip bakacağım şimdi bizimkiler içeride mi? Tamam mı?
Tamam.
Haydi.
Bu panda sütünden yapılıyor. Bir tane daha.
Hey kız!
Ay kusura bakma bacım, görmedim ben seni.
Çok meşguldünüz zaten.
Ay, hoş geldin.
Kusura bakma Yıldız.
Ne diyeceğim? Anamla babam geldiler mi beni buraya sormak için?
Yo, ne oldu ki?
Uzun hikaye. Eğer gelirlerse deyin ki Yıldız geldi, alışverişini etti gitti, tamam mı?
Tamam öyle deriz de ne oldu anlatsana.
Ben anlatayım Fadime. Al mavişim, sana aldım. Biz Yıldız'la 20 yıl öncesine döndük. Tenhalarda buluşuyoruz.
Aa uydurma. Biz seninle 20 sene önce buluşmadık ki.
Tamam işte oraları telafi ediyoruz. İlişkimiz rutine binmesin diye Yıldız'ın anasıyla babasından kaçıyoruz.
Vallahi mı? Ay onlar daha yumuşamadı mı?
Yok. Hala yasaklıyız. Aa, bir dakika ya. Ben niye kızlarımdan akıl almıyorum ki? Onlar sevgilileriyle buluşacakları zaman her zaman beni atlatabiliyorlar.
Onlar da pek uzman sayılmazlar. Habire sağa yakalanıyorlar.
Doğru, bana çekmişler.
Ne zamana kadar sürecek bu böyle?
Aa bilmiyoruz ki. Ama elbet yumuşayacaklar.
Kuzey, saklan. Hanife teyze geliyor.
Nasıl ya, gene mi?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şuraya saklan, şuraya.
He oraya olmaz ama eğilirse görür annem.
Nereye o zaman?
Ne yapayım? Peynir tenekesine mi gireyim?
Depoya çık, depoya.
Ben sığmam ki oraya.
Ben oraya Doktor Cihan'ı bile sığdırdım.
Çaktırmayın ha.
Tamam, biz çaktırmayız. Yeter ki sen çaktırma. Kaç kilo peynir vereyim Yıldızcuğum?
Fadimeciğim abi kilo olsa yeter bana. Aa anne.
Aa, hoş geldin Hanife teyze.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Fazla kalmayacağım. Şimdi diyeyim ki ben, buralarda siz uzun bir fasile sırrı gördünüz mü? Onu soracağım.
Fasulye sırığı mı?
He Fadime, fasile sırrı. Hani fasilenin yanına dikin, sonra o fasilenin filizi böyle sarmaşık gibi dolanıyor, onu diyeyim.
Yok, biz öyle bir fasulye sırığı hiç görmedik.
Ayıp anne ayıp. Bana güvenmiyorsun da peşimden beni kontrole mi geliyorsun?
Bunu sen istedin Ellam. Gördük, seni başıboş bıraktık, az daha kendi öldürüydün. Bundan sonra böyle. Can isterse, haydi.
Daha işim bitmedi benim. Alışveriş edeceğim ben daha.
İyi tamam, ben senin işini beklerim. Haydi.
Bak anne, beni iyice delilendireceksiniz ha. Alışveriş edip geleceğim diyeyim.
Tamam be, tamam. Geç kalma. Ruhi Bey oğlum. Ben seni pek severim bilirsin. Şimdi sana diyeyim ki ben, buralarda uzun bir fasile sırrı görürsen vur gitsin. Hiç acıma. Biz sağ içeride bakarız.
O nasıl laf Hanife teyze? Niye vurayım adamı?
Anne, aha zaten vurmadınız mı adamı?
Uy, Kuzey mi vurdular?
Yok, Yaşar amcan vurdu. Emme ıskaladı. Ha bilin diye diyeyim, bir daha olursa. Tam 12'den isabet ettirecek bilesiz. Haberiniz olsun. Acıma. Vur geçsin, vur geçsin. Hadi bekleyin.
Gitti mi?
Gitti gitti gel.
Kız bacım sizinkiler iyice düşman bellemiş Kuzey'i.
Ya onların her yeri düşman olsa ne olur? Vursalar da, öldürseler de alacağım kızlarını.
Ay sizi böyle gördüm ya daha ölsem de gam yemem. Maşallah.
Vallahi ben de mavişimi bir kere öpsem, ölsem de gam yemeyeceğim Fadime.
Sen benim tokadımı yiyeceksin ama. İyi. Haydi bana müsaade.
Niye? Nereye gidiyorsun ya? Allah daha öpüşeceklerimiz vardı. Görüşemedik doğru dürüst.
Kuzey, annemi duydun. Geç kalma de. Daha geç kalırsan bir daha hayatta bırakmazlar beni dışarı.
Ona da tamam zalimin kızı, ona da tamam. 2 kilo keçi boynuzu versene.
2 kilo mu?
3 ver.
Bizde o kadar yok.